Hayat ne kadar ilginç değil mi?
Öyle.
Ve şu anda durum bu. Artı Kerem'i getiremezsen bu uçak boş gelirse Hakan Safi halen orada. Bak gelmedi Hakan Safi. Eğer bu işin yüzde yüz olmama ihtimali olsaydı, bu transfer yatsaydı Hakan Safi dün gece İstanbul'a gelirdi. Gelmedi. Devin Özek orada. Bir yönetici daha orada. Hakan Safi de orada. Burada şanssızlık ne biliyor musun? Benfica ile eğer Benfica yarın Nice'i yener ve rövanşı da işte aldı, tur atladı. Fenerbahçe Feyenoord'u geçti. Playoff'ta karşılaşma ihtimali.
Hı hı.
Dünkü kurallardan sonra. Burada iki şey doğdu. Bir, Rui Costa diyor ki benim başkanlık seçimim var. Bu adamı sana verip bir de tur atlayamazsam, hele sana elenirsem ben bu seçimi kaybederim. Onu da şöyle çözersin. Benfica'ya karşı oynamaz diye madde koyarsın. İkinci durum daha büyük durum. Mario Branco var. Abi şanssızlığa bak ya. Kerem'i alıyorsun. Kerem'in takımıyla eşleşiyorsun.
Oradaki sportif direktör de Mario Branco.
Oradaki sportif direktör de senin kovduğun Mario Branco. Şimdi Mario Branco Fenerbahçe'nin transfer stratejisini biliyor. Bu uçak, keşke bu uçağın oraya gittiği sızmasaydı. Sızınca medyaya bu uçak boş gelirse Fenerbahçe'nin, Ali Koç'un nasıl baskı altında kalacağını biliyor Mario Branco. E, kovulduğu için de intikam istiyor şu anda Mario Branco. Rövanş istiyor. Ve Mario Branco ile ilgili bir şey daha anlatacağım birazdan.
Olur.
Ya buradan sıkıntılı gitti. İntikam istemesi normal. Diyor ki şu anda Rui Costa'ya. Padişahım çok yaşa. Dün Ali Koç'tu başkanım. Bugün Rui Costa. Orada sportif direktör oldu. Ulan bu, bu kulübü var ya, Kadıköy'de Kadıköy hamamına götürüp yıkamak, yıkatmak lazım ya.
Mari Ma hı hı.
Böyle bir şanssızlık olabilir mi ya?
Mar Mario Branco'nun intikam istemesinin sebebi Ali
Yani